Evet polis saldırısı sürüyor. Biraz önce bir 10 kişi kadar gözaltı yaptılar. Bir gözaltı daha yapıldı şu anda. Aldıkları gözünü daha iyi kapatıp götürüyorlar. Yayına ara verdiğimizde gözaltıların sebebini de öğrenmeye çalıştım. Mavi FDJ bayrakları, FDJ, Alman özgür gençliği bayraklarını eylemde kesinlikle istemediğini söylemiş polis. DDR'ın yani Doğu Almanya'nın gençlik örgütü resmi gençlik örgütü bir süredir de yasakmış bayrakların taşımak ve şu an bütün o mavi bayrakları neden başlarken onun iki tane vardı hepsini to topladılar şu an hiç yok maalesef.

es Katastrophale Bedingungen sind, dass selbst und dass aber trotzdem die Organisation der Flüchtlinge das Beste, dass ihre Noten das durchmögen, da weil sie da entsprechend für Ordnung und Sauberkeit zu sorgen, dass sie versuchen, selbstständig Busse für äh, Schulunterricht für die Kinder zu organisieren. Das wird aber alles von den griechischen Behörden, von der griechischen Regierung im Auftrag der EU unterlagen. Eylemciler biraz daha öne gelerek kol kola girdiler. Oh, Die Internationale Solidarite. Oh, Die Solidarite. <Sessizlik> Kararlı bir kitle var tabi ama yine de bir 20 gözaltı sanırım oldu maalesef. <Sessizlik> <Gülüyor> <Gülüyor> Rosa Luxemburg Karl Liebnek <laughs> anma eylemindeyiz. Berlin'de, Doğu Berlin'deyiz. Frankfurt'a sorun orada. Alexander Postagait, der <laughs> Television-Kollegium. 1952 wurde in Westdeutschland die FDJ verboten. Inzwischen gibt es aber auch Gerichtsurteile, die sagen, dass die heutige FDJ mit der damaligen insofern nichts zu tun hat, dass es eine legale Organisation heute ist. Sie sich auch auf den Einigungsvertrag, <laughs> argumentieren so deshalb. Das ist auch eine illegale Aktion der Polizei, der auf die Porte. wir hier aufs Schärfste verurteilen. Wir fordern nach wie vor, dass diese jungen nicht nutzen, auch der heute, friedlich, stattfinden. Wir machen jetzt weiter mit unseren Friedenbeiträgen und den Kondacht der Frieden. jetzt Mesafeyi koruyun diye ama gelip kendisi saldırıp insanları yan yana gelmeye zorluyor. İnanılmaz bir provokasyon şu an belli. biraz daha geri çekilme talimatı geldi şimdi polis bu arada eylem daha uca kadar sürüyor ama esas polisin saldırdığı yer orta noktasıydı. Ama i̇leride uzun bir Evet polis iyice çekilmişe benziyor. Normal kortej üzerine dönüyor eğlencelerde yürüyüş başlayacak. Yani polis bir saattir boşu boşuna provoke etti. İnsanları iç içe soktu. Portrezi'nin önünde DKP'liler var sanırım, Almanya Komünist Partisi. <laughs> Yunanistan Komünist Partisi'nin bayrakları var biraz ileride. <gülüyor> Burada <gülüyor> yine bir Türkiye'li örgüt, Didif'in bayrakları var. Rein. Das ist eine Reihe! <laughs> evet, <döndü>. Polizische <laughs> Und passt auf, Leute, während der Demo, was die Polizisten machen. Die greifen sich gerne noch mal Leute raus, die sie gefilmt haben. Also passt auf eure Nachbarn auf, passt auf euch selbst auf und seid vorsichtig. Fahrtenstücke, falls auch braucht. Liva Liva TKP Melidi pankartına çıkmış. İbrahim bayrakları yerinde. Yine YPG bayrağı da yasaklı olmasına rağmen burada açılmış. Demek ki yasaklı falan olmuyor. İnsanlar istediği bayrağı, istediği flamayı özgürce taşıyabilir. Yasaklı cezalandırmayla vesaire düşüncenin, fikrin, örgütlenmenin önüne geçilemeyeceğini görüyoruz. Evet, yürüyüş başladı. Her şey normale döndü. Yayını kapatıyoruz. Avrupa Forumu takip etmeye devam edin.